Merhaba sevgili izleyiciler. Trendyol 1. Lig'in 17. haftasında oynanan ve az önce sona eren mücadelede Diyarbakır'da Amedspor'la Bandırmaspor karşı karşıya geldi ve sahadan 2-1'lik bir sonuçla galip ayrılan Sinan Kaloğlu'nun öğrencileri olan Amedspor oldu. Amedspor bu galibiyetle puanını 35'e yükseltirken konuk Bandırmaspor 26 puanda kaldı. Bu maçın analizi için sizlerle birlikteyim. Maçla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. An itibariyle kanal 1500 aboneyi geçti. Biliyorsunuz bu sezon içinki temel hedefim 2000 abone. Sezon sonuna kadar 2000 abone baremini aşmak istiyorum. Bu yüzden de sizden desteklerinizi bekliyorum. Bu video için de sizlerden böyle bir kampanya yapalım. 200 beğeni artı bir de ne olsun? 200 beğeni ve 50 de yorum üstü. 50 artı yorum üstü olsun. Bu şekilde bir beklenti içerisinde olalım bakalım bu video içinde. 1000 görüntülemeyi de aşalım. Yani görüntüleme olarak da 1000 görüntülemeyi aşabilecek miyiz bakalım. Maça gelelim. İlk 11'lerle başlayalım. Maça ilk 11'lerde Amedspor kalede bugün Erce kardeşlerle başladı. Dörtlü defansın merkezinde Kahraman Demirtaş'la Mehmet Yeşil oynarken sağ bekte Murat Uçar, sol bekte ise oynayan futbolcu bugün Hasan Ali Kaldırım'dı. Ön libero pozisyonda Poco oynarken Poco'nun yanında 8 numarada Adama Traore, 10 numarada Dia Saba oynarken kanatlarda ise bir tarafta oynayan futbolcu sol açıkta Fernando Andrade, sağ açıkta ise maçın yıldızı Daniel Moreno vardı. En uçta ise Mbaye Diagne 11 ile sahaya çıktı ev sahibi Amedspor. Konuk Bandırmaspor'da ise kalede bugün oynayan futbolcu Arda Özçimen'di. Aslında enteresan bir oyun dizilimi vardı bugün. Şöyle nitelendireceğim artık. Sir Mustafa Ferguson diyelim Mustafa Gürsel'in öğrencilerinde. 5-4-1 diziliminde sahaya çıktı ama beşli dizilimi öyle oyunculardan tercih yaptı ki yani bugün intihar etti gibi bir ilk 11 sahaya çıktı Mustafa Gürsel'in öğrencileri Bandırmaspor. Beşli defansın merkezinde Atınç Nukan, Atınç Nukan'ın sağ tarafında oynayan futbolcu Hikmet Çiftçi, sol tarafında ise Mücahit Albayrak. Beşlinin kanatlarında ise sol tarafta Muhammed Gümüşkaya, sağ tarafta Rahmetullah Barışbek vardı. Bunların önündeki dörtlünün kanatlarında ise bir tarafta Bakuna, diğer tarafta ise Endongala vardı. Merkezde Emirhan'la birlikte Remy Mulumba varken Douglas Tanke tek santrafor olarak sahaya çıktı Bandırmaspor'da da. İlk 10 dakikada Bandırmaspor yani oyunun topun kontrolü Amedspor'daydı. Bandırmaspor ise kontra ataklarla pozisyon arama neticesi içerisinde olacağını gösterdi ve ilk 10 dakika içerisinde Bandırmaspor bir tane net gol pozisyonundan yararlanamadı. Hızlı geçiş oyununda Bakuna ceza alanı ön çizgisi üzerinde Muhammed Gümüşkaya'nın çıkarttığı topta vuruşu Erce'de kaldı. Akabinde Bandırmaspor'a karşı Amedspor biraz daha derli toplu oynamaya başladı. Biraz daha pas adedini yükseltmeye başladı. Sağ taraftan da Daniel Moreno ile Mücahit ve Muhammed'i zorlamaya başladı. Hem Moreno hem de Murat Uçar. İkisi birlikte Muhammed ve Mücahit'i çok fazla zorlamaya başladı.
O noktada önde oynayan futbolcu Bakuna da çok fazla oraya yardımcı olamayınca orada biraz Bandırmaspor zorlandı. Ve o noktadan birçok pozisyonda buldular. Ama o kadar son vuruşlarda kötü bir tercihlerde yaptı ki Amedspor. Bir tane Cagney'in kaçırdığı var. Bir tane Diasaba'nın altı pas üzerinden kaçırdığı var. Hatta Cagney'in iki tane kaçırdığı var. Yani birçok pozisyondan ilk yarıda son vuruşlarda çok kötü tercihler yaptıkları için yararlanamadılar. Yine Poco'nun penaltı çizgisi üzerinden bir vuruşu var yandan dışarı giden. Bu pozisyonlardan bir türlü gol bulamadı. Buna karşılık Bandırmaspor ise kontra ataklardan yine tehditler yaratmaya devam ediyordu. Nasıl tehditler yarattı? İşte ilk dakikalarda Tanke'nin yararlanamadığı bir pozisyon vardı. Bunun işte düzeltiyorum, Bakuna'nın yararlanamadığı bir pozisyon vardı. Yine savunma arkasına Bakuna'nın karşı karşıya kaldığı bir pozisyon vardı. Bakuna orada direkt vuruş yapmayı tercih etti. Aslında kaleciyi çalımlayıp da vuruş yapsaydı net bir gol, yani gol atma ihtimali daha yüksekte olurdu ama vuruşu çok kötü oldu. Erce çıkarttı karşı karşıya da. Bir de Douglas Tanke'nin yine kafa vuruşu vardı. Çok net bir pozisyonda o Tanke'nin kafa vuruşu da çok yakından dışarı çıktı. Bu pozisyonlardan gol çıkmayınca ilk yarı aslında 0-0 bitecek derken 42. dakikada Remy Mulumba'nın savunmadan uzun atmaya çalıştığı top orta sahada Amedspor tarafından karşılandı ve hızlı bir şekilde kaleye giden Amedspor Daniel Moreno'nun asistinde Diasaba'nın topukla attığı golle 1-0 öne geçti. Bu golden çok kısa bir süre sonra, yani daha birinci golün şokunu atlatamadan kalesinde bir gol daha gördü. Daniel Moreno'nun attığı golle fark 2'ye çıktı. Moreno yani maçın ilk yarının yıldızı gibiydi adeta. Hatta Moreno ikinci yarının 60. dakikasına kadar maçın yıldızıydı. 60'tan sonra Sinan Hoca değişikliklere gittikten sonra biraz oyunun dengesi de yani şöyle söyleyeyim. Moreno'nun yerine Cihan'ı çekti. Moreno'yu sol tarafa çekti. Orada Cihan Moreno kadar etkili olamadı tabii. O da sorgulanması gereken bir nokta. İkinci yarıda yine etkili başlayan taraf Amedspor'du. Amedspor 2-0'a rağmen ikinci yarının başında da etkili pozisyonlar üretti. Mbaye Diagne'nin altı pas içerisinden yararlanamadığı bir pozisyon var. Mbaye Diagne'nin bugün 3-4 tane yararlanamadığı çok net pozisyon var. Bunların da altını çizmemiz gerekiyor. Atınç'a karşı üstünlük kurdu ama o üstünlük kurduğu pozisyonlardan gol çıkartamadı. Birkaç pozisyonda da Daniel Moreno'nun yararlanamadı. Kahraman'ın yine altı pas içerisinden kötü vurduğu bir top vardı. Bu pozisyonlardan da gol çıkartamadıktan sonra 55. dakikadan sonra Bandırmaspor biraz daha pasla oyun rakip yarı alanı yıkarak Amedspor kendi yarı alanına doğru çekti. Bu dakikadan sonra Bandırmaspor'un etkili oyunu başladı. Yani 55-80 arasında oyunu kontrolü tamamıyla Bandırmaspor'daydı ve bu dakikalarda da golü buldular ama gol dışında çok net gol pozisyonları da yakaladılar. Yani ceza alanı içerisinde birçok pozisyona girdiler.
Tanke'nin vurduğu kaleciden dönen topu tekrar Douglas Tanke tamamlamaya çalıştı. O pozisyon maçın en net pozisyonu gibi görünüyor ama o pozisyon gol olsaydı büyük ihtimal Mücahit'in çıkarttığı anda, Tanke'ye çıkarttığı anda o pozisyon offside nedeniyle iptal olacaktı büyük ihtimal. Ama onun dışında yani çok fazla yüklenmeye başlamıştı Bandırmaspor. Gol adeta sinyallerini veriyordu. Amedspor'un takım savunması yine SOS vermeye devam ediyor. Ve golde biraz özellikle Kehinde'nin de oyuna girdikten sonra daha bir derli toplu oynamaya başladı. Daha bir hareketlilik yaratmaya başladı Bandırmaspor. Sol taraftan Kehinde'nin çıkarttığı topta Bakuna'nın vuruşu Rahmetullah'ın ayağını uzatmasıyla top filelere gitti ve bu golle fark 1'e indi. Daha sonrasında yine yüklendi Bandırmaspor. Douglas Tanke'nin ceza alanı dışından bir vuruşu var. Bakuna'nın yine bir ceza alanı ön çizgisi üzerinden vuruşu var. Bu pozisyonlardan da gol çıkmayınca kontrataklarda Amedspor da pozisyonlar üretti. Ama o pozisyonlardan da Cihan'ın mesela son dakikada çok net kaçırdığı bir pozisyon var. Bu pozisyonlardan da gol çıkmayınca sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrılan taraf ev sahibi Amedspor oldu. Bu arada maçın sonlarında da Diagne oyundan çıktıktan sonra Sinan Kaloğlu'yla kavga etti. Yani ya bu maçta neden 90+4. dakikada çıkartıldığı için mi kavga etti? Neye kızdı anlamadım ama yani hiçbir futbolcunun teknik direktörü bu şekilde davranmaya hakkı yok. Yönetim tarafından Diagne'ye bir cezalandırma gelmesi gerekiyor. Kameralar önünde bu şekilde yapmış olduğu davranıştan dolayı. Tabii geçmişte Diagne'nin bu tür hareketleri çok fazla var. Yani Diagne biraz bu disiplin konularında biraz disiplinsizliğinden dolayı zaten kariyeri istediği seviyede gitmeyen bir oyuncu oldu. Ama yine söylüyorum, Sinan Hoca yapmış olduğu çok büyük bir saygısızlıktı. Onun dışında Amedspor taraftarlarıyla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Bugün dolu tribünler oynandı. Maç yaklaşık 30-35 bin kişi vardı tribünlerde. Amedspor taraftarının bir kendi içerisinde kampanya başlatması lazım. Sahaya yabancı madde atma attırma şeklinde bir kampanya başlatması lazım. Çünkü bunların hepsi federasyondan ceza olarak Amedspor'a geri dönüyor. Yani sahaya sürekli yabancı madde atılıyor. Bunlar futbolculara gelebilir ve futbolcuları sakatlayabilecek noktada olabilir. O yüzden böyle bir kampanyayı iç dinamiklerin içerisinde başlatması gerekiyor Amedspor'un taraftar gruplarının. Bugün onun dışında Amedspor adına ofansif anlamda her şey çok iyi gitmişken defansif anlamda hala takım savunması anlamında Amedspor'un takım savunması problemleri devam ediyor. Muhtemelen sezonun devre arasında ya takviyelerle bunu çözecekler ya da kampla bir şekilde çözmeye çalışacak Sinan Kaloğlu. Önümüzdeki hafta Bandırmaspor tarafından da şunu söyleyeceğim. Ya Mustafa Hocam yıllar önce Ersun Yanal, daha öncesinde Luis Aragones'in yapmış olduğu bir şeyler vardı. Ersun Yanal ne yapmıştı işte? Nabil Dirar'ı sağ açık, Nabil Dirar'ı sol bek yapmıştı. Orta saha Jailson'u stopere çekmişti falan. Geçen haftaki videoda şuna dile getirmiştim ben Bandırmaspor'la ilgili olarak. Yani hocanın bazı tercihlerde oyuncuları orijinal mevkilerine geri çekmesi lazım. Hikmet Çiftçi'den stoper olmaz demiştim. Hikmet Çiftçi'nin sol stoper oynadığı anda çok tehlike yaşarsınız. Muhammed Gümüşkaya'dan sol bek olmaz. Muhammed yani Orta sahanın merkezinde oynayacak ya da 10 numarada kanatlarda oynayacak bir oyuncu diye nitelendirmiştim. Yani hoca sürekli oyuncuları farklı mevkilerde görevlendiriyor. Hikmet 8 numara oyuncusunun stoperde ne işi var? Yani Mücahit üçlü stoperi oynayabilecek bir oyuncu değil. Bugün gördük zaten bu kadar problemi. Bakuna'nın 6 numaraya geri çekilip bu takımda 6 numarada Bakuna'nın, 8 numarada Hikmet Çiftçi'nin, 10 numarada Muhammed Gümüşkaya'nın, kanatlarda ise bir tarafta Endongala'nın, diğer tarafta ise yani artık maçına göre Kehinde ya da Wilson Samake tarzında bir oyun formasyonuna dönmesi gerekiyor. Yoksa yani takım savunmasında da gerekiyorsa Enes'le Atınç'ı birlikte ikili oynatacak şekilde devam etmesi lazım Bandırmaspor'un. Bu fantezi arayışlarından vazgeçmesi lazım Mustafa Gürsel'in. Yoksa Bandırmaspor'da uzun vadede bu şekilde çok başarıya gidebileceğini düşünmüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Önümüzdeki hafta Amedspor Bodrum Futbol Kulübü deplasmanına giderken Bandırmaspor ise Erzurumspor Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Herkese mutlu günler diliyorum.